Meleklerin büyükleri var muhterem Müslümanlar. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Gençler, bir daha sefere derste kaldıracağım, soracağım ona göre. Tamam mı? İmtihan edeceğim. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Cebrail vahiy getirmekle memur. Mikail rüzgarlarla, hadisat-ı kevniye ile, erzak-ı alemle meşgul. İsrafil, Sur-ı İsrafil, müvekkeldir o. Kıyametin kopması, insanların tekrar ayağa kalkması ve mahşerde toplanmaları için suru üfürecek, emir bekliyor İsrafil Aleyhisselam. <laughs> Şimdi hokkabaz tabii dışarıdan geçerken yanındakini dürtüyor böyle. Ulan diyor, görüyor musun 20. asırda hocalar neden bahsediyor diyor. Ya. Abdülbasır Efendi diye eski hocalarımızdan biri muhterem Müslümanlar. Kanı ilk defa yapılmış. Konya'da kanı ilk defa yapılmış. Öküzleri koşmuşlar kanıya. Abdülbasır Efendi'yi Hasanköy'üne götürecekler. Hoca Efendi kitaplarını almış, orada vaaz edecek tabii. Kanıya binmiş. İki gözü bir ırmak ağlıyormuş. Ya Rabbi ne büyük nimetler gördük Allah'ım. Hem oturuyoruz hem gidiyoruz diye. Abdülbasır Efendi'ye o gün deselerdi, 39 bin kilometre süratla füzeler semavatı seyredecek. Alemde şimdi dolaşan yüzlerce peyk var. Kimi radyolar için, kimi televizyonlar için, kimi muhaberat için, kimi şu için, kimi bu için. Evet efendim, kimini Mars'a, kimini Merih'e, kimini Zühal'e göndermişler. Oradan haber verecek de aşağıya fotoğraf verecek. Buradan o fotoğraflar alacaklar. Semanın sırrını keşfedecekler. Şimdi o Hoca Efendi'ye gün gelecek böyle olacak falan deseydik, muhterem Müslümanlar adama timarhanelik derdi değil mi? Ya. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretlerinin meleklerine verdiği vazifeler, meleklerine verdiği vazifeler o kadar kutsi, o kadar ilahi, o kadar üstün ve yüce ki beşer aklının oraya varması, yaklaşması mümkün değil muhterem müminler. O ayrı bir alem. Evet. Eğer misal verebildimse aklınıza az çok bir şey vermiş oldum. Cenab-ı Cebrail Aleyhisselam'ın Fahri Kainat Miraç gecesinde gördüm diyor. 600 kanadı var diyor. Aleyhi sittüme cenah. Miraç gecesinde Sidre-i Münteha'da gördüm. 600 kanadı var diyor. Bir kanadıyla 1000 parça şehri toprak altı itme gücüne sahip. Zihir zeber etmeye sahip. Kadir.
Gençler, gerçi tabii mevzuum gene geri kalıp gidiyor ama şunu da söyleyeyim. İki tane vazifeli melek var. Bu dörtten sonra onları da söyleyeyim. 10 melek ki isimlerini öğreneceksiniz inşallah Teala. İki tanesi bizim amellerimizi yazmakla meşgul. Rakib, Atid. Sağımızdaki melek hasenatımızı yazıyor. Solumuzdaki melek seyyiatımızı yazıyor. Hocam biz defter, kalem falan görmüyoruz. Ya benim teyip de var evde, senin evde de var, hiç defteri kalemi yok. Mikrofona konuşuyorsun, suretle beraber kaydediyor bakın muhterem Müslümanlar. Ya ne garip dünyadayız değil mi? Ben burada konuşuyorum, hem sesimi kaydediyor hem görüntümü alıyor. Ondan sonra da yarın veya bir gün tekrar televizyonda naklediyor. Ulviyat alemine ait şeyler artık dünyayla karıştırılmaz. Onları müstakil vermek lazım. Onları etrafındaki bütün kötülükleri budayarak, tamam mı? Yani filmleri, bankları temizleyerek, iyi görüntülerle Allah'ımızdan bahsediyor, Kur'an'ımızdan bahsediyor, efendim Resulullah'tan bahsediyor, Ricalullah'tan bahsediyor, Mesnevi ve hakeza ve hakeza. Cenab-ı Hak cümlemizi müstefid kılsın inşallah Teala. Aziz cemaat, gençler bilhassa sağımızda hasenatımızı yazan melek, rakip atid, solumuzda seyyiatımızı yazan melek. Hocam demek bu yaptığımız çöl ortasındaki amelden karanlık gecelerdeki en ufak işimize kadar yazılıyor mu bunlar demek? Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Hafız kardeşim, ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Çıkan her söz, yapılan her iş. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre kadar hayır, zerre kadar şer. Hatta muhterem Müslümanlar, burada şöyle bir latifeyi de söyleyeyim size, bakınız. Bir müminin altın kalbi var. Cenab-ı Hak cümlemizin kalbini en değerli altın seviyesine yükselsin inşallah. Bir müminin, bir kardeşimin altın kalbi var. Kendisi fakir. Fakat o altın kalp elmas gibi bir niyetle dolu. Ya Rabbi, bana bir servet versen şuraya bir şadırvan yaparım.
Allah'ım bana bir servet versen şuraya bir kütüphane kurarım. Gençlik gelsin kitapları okusun. Allah'ım bana bir imkan versen açları doyururum, çıplakları giydiririm. Devletime, milletime lazım gelen bütün yardımları fazlasıyla yaparım.